Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft Survival sunucu tanıtımındayız arkadaşlarım. Ve bugün tanıtacağımız sunucu Astra Network arkadaşlarım. Astra Network sunucusuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucumuz da Astra Network'te Survivor oyun modundayız. Diğer oyun modları daha aktif olmadı arkadaşlar. Yakın süre içerisinde belki de yeni oyun modlarında da karşımıza çıkacağını düşündüğümüz bir sunucumuz. Niye ben böyle tıkandım bilmiyorum. Bayağıdır da video çekmiyorum aslında. Stoktan kullanıyorduk gençler. Yeni videolara da hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Sizler de yeni video gelmesi için like atıp yorumlarınızı da atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekibimizden birkaç tane arkadaşımız. Gençler sizler de hoş geldiniz. Tabii hiçbir şey konuşamıyor engelliler sizi. <laughs> Burada tüccarımız var, menümüz var. O ne lan? An, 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 atla, atıl, atıla. Altın mı? Allah! Altınmış anasını satayım. Benim kafa gitti. Latin. <laughs> Anladın? Tüccar, menü, kaptan, klan sistemi ve rütbe sistemlerimiz var arkadaşlar şu anda. Bununla eklenecek rütbe sistemi. Rütbe sistemi daha yoktu. Şimdi klan sistemi nedir arkadaşlar? Klan sistemi burada gördüğünüz gibi klan oluşturup arkadaşlarınızı davet edebildiğiniz, mesela Survivor oyun modunda normalde e, sadece işte şey kuruyorsunuz. Nasıl desem size, claim kuruyorsunuz. Claim'i insanlara ekliyorsunuz ve o claim içerisinde birbirinize vuramıyorsunuz gibi düşünün. Ama klan sistemi sayesinde çok uzak yerlerde de olsa arkadaşlarınızla birlikte P V P dışı, P V P içerisinde diyeyim yani ekip olaraktan da hareket edebiliyorsunuz. Burada neymiş? Kaptanımız var. Kaptan birazdan geleceğim sana hacı. Tüccar, tüccarda neyimiz var arkadaşlar? Tüccar içerisinde mesela bloklarımızı oyuncular tarafından satılan eşyaları buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ne? Kızıltaş bloğu satacağız, tamam mı? Kızıltaş bloğunu buraya koyacağım ben. Mesela Musti taş koysana sen bir tane. Bir taş, taş satışa koy Kirve. Şimdi Musti'nin ta- satacağı taş nereye gidecek? Ona bir bakmam lazım. Ha, burada. Kırık taş yedi yüze koydu. Dolandırıcı. Eremcim dolandırıcı mesela. Ben yedi yüze gidip de bir tane kırık taş almam anasını satayım. Burada menülerimiz var arkadaşlar. Menülerimiz neler? Işınlanmamış son, sö- son sözler. Oha çok pahalı lan bunlar. F B I open the door. Oğlum F B I open the door diye son söz niye alayım ki ben? Burada neyimiz var arkadaşlar? Başka oyuncu kitlerimiz var. Oyuncu rankları dediğimiz zaten rütbeler eklenecek sonrasında da mesela kit almak için tıkla diyor. Oğlum bende hangi kit var lan? Slash slash kit claim ve yemek diyor. Claim'imi aldım. Ve yemeğimi, yemeğimi aldım arkadaşlar. Claim çubuğu ve claim küreye diyor. Claim çubuğunu arkadaşlar sağ tıkladığımızda buradaki claim'deki şeyleri görürsünüz. Claim yaptığınızda bu dünyada diyor. Mesela gideceğim tamam ben birazdan. Böyle çömeceğim. Sağ tıklayacağım arkadaşlar. Bana claim alanı verecek tamamen. Onu da zaten birazdan göstereceğim sizlere. Claim alanlarınızın da sayısı var arkadaşlar. Mesela başladığınızda kanka nereden bakıyorduk lan onu? Slash claim. Dur onu dur birazdan bakacağım. Kaç claim'imin olduğuna komutuna nereden bakacaktım?
Klim çubuklarıyla oluyormuş gençler bu arada. Klim çubuklarıyla olduğunda yaptık. Burada çiftçi sistemimizde çiftçi al, çiftçi yönetim ve çiftçi skin yapabiliyoruz. Çiftçi, çiftçi kaça lan? Çiftçi. Çiftçi kaça? Çiftçi al. Anasını satayım on beş bin T. Oğlum kurucudan iki bin beş yüzü zorla çaldım ben. Nasıl on beş bin vereyim sana? Lan var ya biz dolandırıcıyız diyoruz kendimize bir de var ya bunlar bizi var ya. Neyse. Burada sıralama öldürmelerimiz var arkadaşlar. Mesela sıralama zenginlik var. Burada da aynı şekilde aktif aktifliklerimiz var. Burada da gördüğünüz gibi sıralamalarda girebilirsiniz. Burada bizim anahtarlarımız var. Anahtarlarımızda para, oy, spawner ve anahtar vermişler sadece bana. Burada oyda neler var mesela? Ya, klasik Survivor olduğu için arkadaşlar çok abartılı eşyalar konduğunu düşünmüyorum. Ki baktığımda da aynen böyle P dört maksimumda P beş olacağını düşünüyorum. P dörtmüş lan aslında. Normal bütün oyuncuların elde edebileceği şeyleri burada sadece hızlı bir şekilde elde ettiriyorlar bizlere. Anahtar, anahtar kasalarımızı açalım. Diğer oyuncu arkadaşlarımıza da bizlere eşlik ettiklerinden dolayı da yerlere birer tane atacağım arkadaşlar. Onlara da alan kazanır spor yapacağız. Ulan iki tane vermedi. Para kasası verdi. Şimdi alın gençler. Aa, atamıyorum. Onu onu satayım atamıyorum. Tamam neyse. Başka zaman atacağım. Dur hepsinden birer tane açılı. Allah belanızı. Burada para kasası var zaten. Para kasasından hadi lan iki tane yedi bin beş yüz çık. İki tane yedi bin beş yüz çık. Alalım gidelim şunu hadi. Aynen yedi bin beş yüz bitti. Aynen çıktı. Şu an, şu anda çıktı geldi yedi bin beş yüz geldi. Evet başka. Şu gelecek. iki bin yüz geldi. Bir tane daha açayım. Oğlum niye full yüz geliyor? Ee, benim kumarda baktım. Harbi yok lan. beş yüz geldi. Tamam neyse yedi yüzle olayı kapattık. Şimdi spawnerlarımızı açalım. Bildiğiniz gibi ben Survivor oynamayı sevdiğimden dolayı, Survivor Tom'da bu tarz oyun modlarını sevdiğimden dolayı arkadaşlar. Coin geldi bir tane tamam. Bir tane daha açayım. Mağara örümceği mi geldi? Tamam normal örümcek olur. Mağara örümceği kötü. Bir tane daha iski, iski o iyidir. İski o tamam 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 iskeleti tamam. Tamam iskeleti arkadaşlar. Şimdi normal oyun bölgemize gitmeden önce spawn'da hafif birazcık daha gezmek istiyorum. Bu bölgelerde neler var arkadaşlar? Belki spawn'da görmediğimiz, gözden kaçırdığımız tatlış bir şey olabilir. Burada takas yerleri eklenir büyük ihtimalle. Şu anda yok. Var takasa bakayım bakayım. Şimdi buraya eklenmediyse var. Takasa bir gidelim. Var takasımızda acaba neler yap? Oğlum sizde hepinizde var. Ana bende de var artık tamam. Oğlum var takas harbi buraymış lan. Oğlum ben siz açabiliyorsunuz mu? Yok siz de açamıyorsunuz. Tam büyük ihtimalle bura güncelleme gelecek. Bunu birazdan bir sonraki videoda en kötü bir şekilde onu izleriz arkadaşlar. Veyahut da yetkililere bir danışırız. Burada ne var lan bunlar? Keşke bak bunlar kırılabilseydi. Bir tane sunucuda çok güzeldi bak. Buralar kırılıp oyunculara ikram ediliyordu anasını satayım. Oyuncular kendi aralarında bunları mesela pay edebiliyordu. Şimdi slash R T P. R T P gidelim arkadaşlar. R T P gidemiyoruz. Şuradan bir T'ye gidelim o zaman. Kaptana gidelim. R boşluk T P'dir büyük ihtimalle. Neyse ben bir R T P'mi attım arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Daha kötü bir yere gönderemezdi beni dediğim. Arka tarafım yeşillik. Tam sıkıntı yok. Oha oğlum oyun modu çok zor. T P at cepte atın gençler.
Şimdi agaları çekerken zombiler... Oğlum çok ko-, oha! Tepe atın gençler. Arka tarafa gitme, o tarafa gitme. O tarafta çok kötü şeyler var ama. Bu tarafa doğru geleceksin. Tamam. Şimdi normal mesela birazcık bize kasılmamız için tabii bu tarz şeyler lazım. Şunları bir... Gençler siz beni koruyun. Dur komşulayayım. Survival içerisinde önemli olan şeylerden birisi arkadaşlar. Towny gibi'den çok e, madeni eşyalar. Madeni eşyaları satarak para kazanacaksınız çünkü. Dur abicim. Bana niye vuruyorsun geri zekalı? Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak la bunlar. Şimdi şöyle bir güzel bir kuru, şey kurabileceğim. Oğlum oha çok fazla mob var lan. Aşırı çok mob var. Aa çok güzel bak bu oyun modu iyiymiş. Bak şeye ağaca dibinden kırdığınızda. Oo, oha jungle varmış lan arkamızda. Jungle biyomu varmış direkt arkamızda. Tamam, jungle biyomunun içerisine kurama, kurmayak ama. Dışarı doğru kurarız. Biz şimdi bayağı bir bunu yapınca ne oluyor? Bu da tam böyle çıkıyor. Gençler bunlar beni dövüyor. İmdat! İmdat! <laughs> Yardım edin. Ama aşırı mob var. Burası sıkıntı olacak. O yüzden açık araziye gitmemiz lazım. Şunu merak ettim bir de. Direkt aynen o. Yani ben can şeyi tek atıyorum ama şunu yapsam. Ha, sen mi yapıyorsun? Aa, canı yetmeyeceğinden dolayı tek atmıyor. Tamam. Canı yetmeyeceğinden dolayı tek atmadı bu. Lavımız var burada. Şimdi güzel bir alan bulmam lazım gençler. Güzel bir alan bulup hemen geleceğim. Şimdi bu bölgede arkadaşlar mesela ben karar kıldım. Niye bu bölgede? Bayağı bir at var. Şu taraflarda arkadaşlar mesela nelerimiz var? Bak burada hayvanlar falan var. Burada hayvancılık yapabileceğimiz bir konuma geldik. İnek harici, inek ve domuz harici. Zaten domuz helal değil arkadaşlar. Domuzu o yüzden kullanmayacağız. Şurada güzel bir bak boş arazi var. Boş arazi açacağız. Şimdi kurucuyla konuştum. Aşırı çok mob var dedim. Hani onu ayarlarız dedi. Aa, arı da var lan. Arı da var. Onu ayarlayacaklar arkadaşlar. Aşırı çok mob olduğundan dolayı bayağı bir nefes almakta zorlandım açıkçası. Oğlum arı çok ilginç lan. Mesela e, burada ne? Bu köşe seçildi diyor. Bu köşe seçildi diyor. Ha dur. Nasıl yap? Ne yaptım lan ben? Hacı şura buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya yapayım. Ben niye düştüm anasını satayım? Ben imdat. Kurtarsanıza beni. <laughs> Kurtarın beni. Dur. Buraya alsam.
Ne oldu lan? Burayı alayım. Heh, tamam. Yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğru işte. Heh. Tamam. Şimdi burada mob, mob lazım bize şimdi. Mob, mob buraya girdiğinde ölüyor komutu geldi bize. Arı. Ananı satayım, korktum. Tamam, öldürdüm. Şimdi bir de e, ipeksiyle alabiliyorduk değil mi bunu? Bak burada da zaten. Aa, bunu elime aldığımda şey geliyor zaten. Tamam. Burada arkadaşlar arı arıcılık var. Arıcılık yapmak için buna ihtiyacımız olacak. O yüzden ben bu balkovanını kırmayacağım. Kırmayacağız. Kırmayacağız. Gidin buradan. İbneler burada dolaşıyorlar zaten. Bunu şey de herhalde. Kovayla sağ tıkladığınızda bal mı veriyordu anasını satayım? Ya da makasla mı tıklayınca bal veriyordu? Dur onu bir ip-, ipeksi yaptığımızda bakarız.
Abi cam şişeyle.
Cam şişe. Cam şişeyle bal alacağız oradan. Onu sonrasında yapacağız. Şimdi buradan ben bir köşelerimi belirleyeyim arkadaşlar. Tekrardan kaybetmeyeyim burayı. Tamam. Tamam. Burayı kaybetmeyeceğim artık. Ne oluyor lan? Para kasası veriyor hala bana. Ha, event yapılmış. Buradan arkadaşlar. Şimdi benim claim bilgem bölgem burası. Buraya moblar girdiğinde arkadaşlar ölecekler mesela. Ee, ne yapabiliriz? Şimdi ben buraya tatlı tatlı şeyler ekleyeceğim gençler. Ne yapıyoruz? Onu da tekrardan göstereyim size. Claim küreni elinize aldığınızda kaç claim'iniz kaldığınız görünüyor. Claim'ler oyunda vakit geçirdikçe artıyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada vakit geçirdikçe claim sayılarınız yükselecek. Mesela ne yapabilirsiniz? Ben burayı aldım. Pongşti burayı alır. Muşti burayı alır. İşte, e, diğer arkadaşım da burayı alır. Burası kırk çarpı kırk bir alan olur arkadaşlar. Hani normalde burası yüz blokluk alanken dört yüz blokluk bir alana kadar yükseltmiş olabilirsiniz. Hepiniz birbirinize de trust verirsiniz. Buradaki işte hayvanlarımız, atlarım. Aa, domuz da varmış lan. Tam bayağı bir hayvanımız var. Buraya var ya sağlam bir çiftlik de yaparız şimdi. Tamam, burayı da güzelleştireceğiz arkadaşlar. Kentleştireceğiz. Sizler de sunucuya başladıktan sonra arkadaşlar yoruma ikinizi yazdığınızda kendi şehirlerinizi bana gösterebilirsiniz. En güzel şehri olan kardeşlerime hediyeler vereceğim. Sizler de sunucuya gelmeyi istiyorsanız açıklamada sunucu bilgileri bulunacak. Hepinizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.